Benim bu sokaklarda 50 yılım geçti. Acısıyla, tatlısıyla bir sürü olaylar başımızdan geçti. Tek şahitimiz de Yivli Minare'dir.
İlk gittiğim maçtı. Oradaki atmosfer, coşku, her şey harikaydı. O zaman düştü Antalyaspor sevdası benim gönlüme.
Her maça büyük bir inançla giderdik. Öyle coşkulu, öyle istekli olurdu ki sesimiz ta Toroslardan yükselirdi.
Antalya uğruna çekiyoruz cefa. Hayat seninle güzel.
Ruhunu şehirden alan yeni forma tasarımları ile Antalyaspor yeni sezona hazır.